Merhabalar, on birinci sınıf felsefe dersi ikinci dönem birinci yazılı hazırlığı yapacağız birlikte. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu da beğenerek destek olursanız çok sevinirim. Örnek bir yazılımız var, onun üzerinden yazılı hazırlığımızı tamamlayacağız. İlk bölümümüz boşluk doldurma. Bakıyoruz. Rönesans ne anlama gelmektedir? Rönesans yeniden doğuş anlamına gelmektedir. Rönesans nerede ortaya çıkmıştır? Rönesans İtalya'da ortaya çıkmıştır. Ee, üçüncü sorumuza baktığımızda on sekizinci yüzyıl ve on dokuzuncu yüzyıl felsefesi nokta nokta dönemidir demişiz. Ne dönemidir? Aydınlanma dönemidir. on sekizinci yüzyıl ve on dokuzuncu yüzyıl felsefesinde ön planda olan akıldır. Evet, burada iki tane boşluğumuz var. Ve bize demiş ki on sekizinci yüzyıl, on dokuzuncu yüzyıl felsefesini etki eden iki önemli olaydır demiş. Bu iki önemli olayımız nedir bizim? Sanayi devrimi ve Fransız İhtilali on sekizinci yüzyıl, on dokuzuncu yüzyıl felsefesini etki eden iki önemli olaydır. Evet, e, devam ediyoruz. Thomas Hobbes e, ve Machiavelli görüşleri önemlidir demişiz. Nerede? Hukuk felsefesinde önemlidir. Skolastik düşüncede ne geri plandadır? Skolastik düşüncede birey geri plandadır. Evet, on sekizinci yüzyıl, on dokuzuncu yüzyıl felsefesinin oluşmasında on beşinci yüzyıl, on yedinci yüzyıl dönemi ne hareketleri etkili olmuştur? Reform hareketleri etkili olmuştur. Ee, ve boşluk doldurmamızın son sorusu e, güneş merkezli evren, evren görüşünü ortaya atmıştır. Kim atmıştır? Kopernik güneş merkezli evren görüşünü ortaya atmıştır. Evet, Bacon'a göre doğru düşünce ne yüzünden engellenir? İdoller yüzünden engellenir. İnsanın merkeze alınarak aklın öne çıkarılması anlayışına biz hümanizm diyoruz. İslam coğrafyasından yapılan nokta nokta faaliyetleri Rönesans'ın ortaya çıkışında etkili olmuştur. Nedir? İslam coğrafyasında yapılan çeviri faaliyetleri Rönesans'ın ortaya çıkışında etkili olmuştur. Milattan önce on dokuzuncu yüzyılda Babil Kralı Hammurabi tarafından belirlenen ve kim kime ne yapmışsa aynısı ona da yapılacak. Kısasa kısas ilkesine dayanan kanunlar Hammurabi kanunlarıdır.
bin iki yüz on beş yılında İngiliz kralının imzaladığı ve kralın yasalardan üstün olmadığını duyuran belgeye biz Magna Carta diyoruz. Evet, e, klasik sorularımıza baktığımızda insan hakları evrensel bilgisi, bildirisi nedir? Açıklayınız demişiz. Evet, İkinci Dünya Savaşı sonrasında bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Birleşmiş Milletler tarafından yayımlanan bir belgedir İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi. Bildirgenin dayandığı en temel ilke dünyadaki bütün insanların özgür ve aynı derecede eşit olduklarıdır. Dünya barışının oluşturulması hedef alınmış ve insan haklarının korunması noktasında karar verilmiştir. Evet, Fransız İhtilali nedir? Açıklayınız. Fransız İhtilali on beşinci yüzyılda başlayan gelişmelerin ve on sekiz on dokuzuncu yüzyıl felsefesinin somut bir sonucudur. Halk yoksulluk içindeyken kralın zenginliği Fransız İhtilali'nin görünen nedenidir. İhtilalin arkasındaki sebepler arasındaysa okuryazarlığın artması ve bağımsız yayınların desteklenmesiyle toplumda büyük bir değişim ve bu değişimi organize eden Fransız aydınları ve onların felsefi görüşleri vardır. Sosyal yaşayıştaki eşitsizlik ve adaletsizlik aydınlanmayla oluşan özgürlük düşüncesiyle halk içinde krala karşı bir ayaklanma başlatmıştır. Bütün dünyayı etkileyen ihtilal Fransa'da mutlak monarşinin yıkılması ve cumhuriyet rejiminin kurulmasıyla sonuçlanmıştır. Üçüncü sorumuza bakıyoruz. Skolastik düşünce ve modern düşünceyi karşılaştırınız demişiz. Ee, skolastik düşünce de felsefenin konusu dindir. Modern düşüncede ise felsefenin konusu insan, doğa ve evrendir. Ee, skolastik düşüncede teoloji felsefeye egemenken modern düşüncede bilim felsefeyi etkilemiştir. Skolastik düşüncede doğa din ve akıl ile açıklanabilir. Modern düşüncede doğa deney ve akılla açıklanabilir. Skolastik düşüncede hayatın tüm unsurları dine bağlıdır. Modern düşüncede toplumsal hayat dünyevidir. Skolastik düşüncede birey geri plandayken modern düşüncede birey ön plana çıkmıştır. Skolastik düşüncede bilim Tanrı'nın yarattığını anlamak için önemlidir. Modern düşüncede bilim sağlayacağı yarardan dolayı önemlidir. Skolastik düşüncede düşünürler kiliseye bağlıdır. Modern düşüncede düşünürler otoriteye bağlı değildir. Skolastik düşünce inanç merkezliyken modern düşünce insan merkezlidir. Skolastik düşüncede hukuk kilisenin etkisindedir. Modern düşüncede hukuk alanında devlet belirleyici bir unsurdur. Evet, hepinizin sınavında şimdiden başarılar dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.